Umay'cığım, ip mi atlayacaksın? Dene bakayım. <laughs> Yapabilecek misin? Arkaya alacaksın ama ipi önce. <laughs> Olmadı. Geriye git bakayım. Görünmüyor Umay. Umay, geriye git biraz daha. Dene bakalım Umay'cığım. <laughs> Bir, iki, bir, iki, bir daha. Başaramıyorsun fazla ama olacak bence, yapabileceksin. Bir daha dene bakalım. Aa, ip takıldı. <laughs> Çıkar çıkar. Hadi bir daha dene. Atlayacaksın, başaracaksın, ben eminim Umay'cığım. Yapabileceksin. Hadi. Bir, iki, üç, başla. Bak, arkadan öne doğru atacaksın ipi. Sonra zıplamaya başlayacaksın. İp arkada olacak. Ha? İp arkada. Ha? Şimdi dene. Öne doğru atacaksın ipi. Başla. <laughs> Başarısız Umay. Ama öğreteceğim ben sana, tamam mı? Öğreteceğim. Yapacaksın. Tamam mı kızım? Hadi scooter'ını sür. İpi de öğreneceksin. Buraya böyle atma ipini.